Ahmet Kavakçı Cengizhan'ın yaptığını yapmaya çalıştı. Böyle makaslamaya çalıştı ama ters ayakta kaldı. Burada da Semih Turgut kas kanadı yapıp Ahmet Kavakçı'yı mağlup ediyor. Üçüncüde Süleyman Aykırı ve Rıza Yıldırım. İnsanların
Türkiye'm benim.
vicdanen haklı olarak bulabilir ama işte kağıt kürek üzerinde bu işler böyle yürümüyor. Vicdanları yaralayıcı bir karar oldu. Hani Cengizhan Şimşek'in elinden alınması. Çünkü efsanevi bir Kırkpınar birinciliği kazanmıştı. Görüyorsunuz yani. Paça kazıktan bile çevirirken rakibi Ertuğrul Dağdeviren gibi ağır bir isim. Onu bile yerden söküp galip alıyor. Cengizhan Şimşek dönmesi çok iyi oldu. Mustafa Taş'ı bu Kırkpınar'da çok merak ediyorum. Çok bu sene bir şey göremedik güreşlerde. Burada Çangalı vurup Ünal Karaman'ı açıyor.
Kıymetli misafirlerimiz, baş pehlivanlık güreşleri sona ermiştir.
Galip geliyor.
Tarihi Kırkpınar 2022 yılı baş pehlivanı Mustafa Taş oldu birinci, Ünal Karaman ikinci olmuştur.
Kırkpınar'da en merak ettiğim isimlerden biri performans olarak. En zorlanacak isimlerden biri de Mustafa Taş.
Her iki baş pehlivanımızı da coşkuyla alkışlıyoruz.
Psikolojisi çok iyi olması lazım.
Evet, Osman Aynur, Recep Kastak madalya töreni için lütfen kürsüye.
Takdim edecekler.
Tanju Gemici serptirmeyle Recep Kara'yı mağlup ediyor.
Tanju Gemici Recep Kara'yı adını baş pehlivanlığa yazdırmış oldu.
Zaten baştan sona üstündü.
Bugünü zirvede tamamladı. Tanju
Kırkpınar öncesi iyi antrenman olmuş ikisinde de.
öpüyor.
Çıktıktan sonra çok bir varlık gösteremedi Kürşat.
Her yıl bağrından bir yıldız çıkartır Kırkpınar'ın. Böyle bir geleneği var.
Kürşat'ı da işin içine katıyorum.
Burada sağdan sarmadan gerdanlamayla İsmail Koç sağdan
İsmail Koç bu sene çok denedi bu sarmayla gerdanlamayı. Genelde altına aldığı adamları da bu şekilde yendi. Birçok ismi yendi.
Merhum Toros
Kırkpınar'da görürsünüz arkadaşlar. Çok sarma kale yapacağını düşünüyorum.
Tebrik ediyorum.
Gerdan.
Bey'in kaşı patladı bir ara.
Çok selam gönderiyor.
İsmail Balaban hızına güveniyor ama çevikliğine güveniyor ama Yusufcan Zeybek gibi kontrollü güreşçiler, kontrolleri iyi olan güreşçiler, Ali Gürbüz gibi kontrolleri çok iyi olan güreşçiler
Seyirciler.
Paçayı bulduğu zaman harekete geçiyor.
İsmail Balaban için her zaman risk yani. İsmail Balaban burada bir budama yapayım dedi ama çok
İsmail Balaban nasıl çıktı? Geçti. Oradan yenildi.
başarılı olamadı. Ama Yusufcan Zeybek beklemediği bir şekilde olduğu için
Hatırlıyor musunuz?
pozisyon yine
İç kasnağa doğru yönelmesi lazım Ertuğrul çevirebilmek için.
Ertuğrul Dağdeviren kendini çevirtirmedi yani burada.
Sol eliyle gerdanlama yaparsa belki açabilir.
Bekledi, bekledi, dinlendi.
Kasnaktan aktarmak çok zor.
Sonrasında tam son noktada da kalçasını geriye çekerek
Ne kadar esnek olduğunu görüyorsunuz değil mi değerli güreş severler?
yani inanılmaz, buradan nasıl kurtulabiliyor ya?
İnanılır bir ayağı doladı, şöyle kalkmak istedi ama dış kasnakta bekliyor.
Adam esneklik abidesi ya. O vücuda rağmen.
Dış kasnakta kündeye doğru döndü Ertuğrul Dağdeviren.
Tabii Yusufcan çok akıllı.
İstiyor yine kündede. Kılçık pozisyonunda Yusufcan
Ertuğrul Dağdeviren'in kalkmasını bekliyor. Oradan galip geleceğini düşünüyordu. Ki dediği gibi oldu. Ama devamında işte bu şekilde Yusufcan galip geliyor.
Oyun yapmak istediği birçok oyunu boşa çıkardı ama
Çok şey de yapmamış yani. Çok seri bir şekilde kalçası, ayaklarını kendisini geriye doğru ve üstüne doğru yüklenmiş. Gerçi Antalya'da da yüksek biraz bir saat gidip yüksek bir rakıma çıkınca orada da üşüme ihtimali çok yüksek. Örneğin Feslikan Yaylası gibi yerlerde. Burası artık baya baya soğuk olmuştu. Burada yenmeyi başaramadı ama diğer pozisyonda artık devamında açtı Ali Zaka'yı. Ya bence ikisi için de çok güzel bir anı olmuştu ya. Tam böyle fotoğraflık mücadelesi. Böyle sıcak günlerde de Domaniç yayla bölgelerinde bu organizasyonlar yapılıyor. Keşke yakın olsa da gidebilsek bahaneler.
Nedim Gürel, Kürşat Korkmaz bayağı bir <laughs> biraz önceki Cemal Cumhur maçına dönmüş. Kürşat Korkmaz burada bacağı daldı zaten. Buranın sonucu kas kanadı zaten. Pozisyonunu gerektiriyor. Yani normal bir organizasyon bu kas kanadına çok direnç gösterir. Kürşat Korkmaz, Nedim Gürel bu kadar rahat atmaz. Çünkü kas kanadı biraz sakatlayabilir insanı. Çok zorlarsa. Çok da zorlamamış. Nedim Gürel galip gelmiş burada. Ama ben Domaniç Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerinin atıldığı bölgelerde yani burada bir iyi bir organizasyon düzenlenmesi taraftarıyım. İnşallah da olur. Ya Mustafa Doğan Özkaya bir güreş düzenlesem Mustafa Doğan Özkaya'yı yani kimse yanlış anlamasın ama ilk sıraya yazarım yani. Çok zevkli, çok inanılmaz böyle güzel geçiyor maçlar. Her gün Cengizhan Şimşek'le bakın. Mustafa Doğan Özkaya böyle geçen birisi yağlı bir lastik top gibi tabiri kullanmıştı. Gerçekten yağlı bir lastik gibi yani. Topunu top <laughs> demeyelim de lastik top demeyelim de ama lastik gibi bir özelliği var. <laughs> Mustafa Doğan Özkaya gerçekten yağlı bir lastik gibi arkadaş ya.
Buradan 3 adıma son anda kendini aktardı.
Bayağı da Cengizhan'ı zorlamış yani. Cengizhan burada bir yanbaş falan atıyor ama
Çangalatmak istedi. Az kaldı. Açılıyordu orada Cengizhan Şimşek. Bacağı üstten aktardı Mustafa Doğan Özkaya.
Cengizhan için bile sinir bozucu olmaya başlamış yani.
Şimdi kasnak ve çaprazlatmak istedi.
Cengizhan tabi burada artık ama Cengizhan şurada ya son zamanlarda gördüğüm çok güzel en iyi paça kazıklardan çok kuvvetli bir şekilde kaldırdı ya.
Orada. Paça kazık.